Tesis şey mi yapacaksınız? Yardımdan mı bulunacaksınız? Tamam, getirin siz de buradan.
altı Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Mersin'in Yenişehir Belediyesi'nce Atatürk Kültür Merkezi içerisinde bir giysi evi kuruldu. Depremin ikinci gününden itibaren hizmet vermeye başlayan giysi evinde bir ayda otuz yedi bine aşkın afetzedenin ihtiyaçları karşılandı.
Burası e, kültür merkezimizin alt katında bulunan bin yüz metrekarelik geniş alanda bir mağazaya dönüştürdük. Sağ olsun bütün e, Yenişehir'de hizmet veren kurumlar da bize destek verdi. Hemen askılar vesaireler, o askıların asıldığı büyük e, askılıklar, e, bunlar oluşturuldu ve bir, bir e, büyük mağaza e, oluşturduk. E, burada e, Türkiye'nin her yerinden gelen e, destekler olduğu gibi belediyelerimizden vesaire eksik olan ve acil ihtiyaç pozisyonunda gördüğümüz bazı ürünleri de biz kendimiz satın alma yapıyoruz. Kent içindeki işte hayırsever insanlar bağışlarını yapıyor, destekliyor. Yani burada gerçekten insanların o gönülden gelen ve hedefledikleri amaç gerçekleşiyor. Buna bir nevi aracılık da ediyoruz, bir nevi bu hizmeti de oluşturuyoruz. Yani el birliğiyle o yarayı sarmaya devam ediyoruz.
Biz kollarımızı açtık, gücümüzün yettiğince onlar bize yeterlidir, bizi bırakabilirsiniz diyene kadar biz o kollarımızı açık tutacağız. Gücümüz yettiğince bize ihtiyaç olduğu müddetçe buradayız. Yenişehir halkı olur, işte Türkiye'nin diğer bölgelerinden e, gelebilecek destekler olur. Onların e, nitelikli, sağlıklı biçimde ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması bizim e, en büyük e, düsturumuz. Yani üç yüz üç yüz elli gönüllümüz baştan beri bizimle beraber. Onlar da işin kendi aralarında iş bölümü yaptıklarını bile görebiliyoruz. Burayı hiçbir zaman boş bırakmıyorlar. Bize destek veriyorlar.